Doğru kaynaklardan dininizi öğrenin. Hiçbir şey bilmiyorsanız gidin 3 ciltlik Diyanet'in bastırdığı Riyazu Salihin var, hadis kitabı. Onu evlerinizde muhakkak bulundurun. Tek ciltlik bir Kuduri var, fıkıh kitabı. Yani namazı bozan şeyler, bozmayan şeyler, abdesti bozanlar, bozmayanlar, muhtasar gibi. Gidin onu okuyun, amel edin ama yeter ki. Bu size yeter. Yani Ali Şeriati'yi okuyup da veya Seyyid Kutup işte Mısır'da yetişmiş bir Mısır insanı. Oradaki siyasi, ekonomik atmosferden etkilenerekten yazmış olabilir. Hiç okumadım. Ali Şeriati sonuçta İran'da büyümüş, sonra Amerika'ya gitmiş. Amerika'da ölmüş bir İranlı. Ama ne düşündür, ne düşünmemiştir, ne yazmıştır, ne yazmamıştır, nereden etkilenmiştir? Bunun geldisine gittisine bakmam lazım. Ben biraz bu toprakların dışına çok çıkmak istemiyorum. Öyle söyleyeyim. Biz Türkler dinimizi Ehl-i Beyt'ten öğrendik. Bakın net söylüyorum size. Biz din algımızı, dini düşüncemizi, çok özür dilerim tırnak içerisinde bunu söyleyeceğim, Emevilerden öğrenmedik. Emevilerin baskısından, zulmünden hicret eden Ehl-i Beyt, hadis-i şerif gereğince Orta Asya'daki Türklere sığındı. Tüylerim diken diken bunu anlatırken. Çünkü hadis-i şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri dedi ki siz onlara sığının. Onlar misafirlerini düşmanlarına vermezler. Hazreti Peygamber Türkleri tanıyordu. Çünkü Türk sahabeler vardı etrafında, onu koruyan, onu muhafaza eden, yalın kılıç, onun etrafında savaşan yegane, yegane savaşçı sahabeler Türklerden oluşuyordu. Çünkü Türkler Orta Asya'dan itibaren çeliğe hakim, çeliği işleyen ve harika kılıçlar yapan bir kavim idi. Ve Hazreti Osman Efendimizin dahi kılıcı Türk kılıcıdır. Zülfikar Türk kılıcıdır. Zülfikar'ın sahibi Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Hazreti Muhammed Mustafa'ya o günkü Türklerden oluşan kılıç ustaları o kılıcı Hazreti Muhammed Mustafa'ya yapmışlardı. Hediye olarak. Ve o kılıcı Hazreti Ali Efendimiz'e hediye etti. Zülfikar'ı yapan Türklerdir. Ve Türk sahabeler vardır. Biz sadece Selman-ı Farisi'yi tanırız İsim olarak.
Ehli beytimden demiş, Selman-ı Farisi demesi onun Pers, İranlı olduğunu göstermez. O bölgenin insanıdır dediğinde ta Tebriz'idir. Tebriz'in yukarısındandır Selman-ı Farisi, Türktür kendisi. Ve ehli beytim demiştir ona. Ehli beytim demiştir. O yüzden canım kardeşlerim, ben Sufi standlı bir kimseyim. Sufi öğreti olarak Hazreti Mevlana'nın Mesnevisini, Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin makalatını, Yunus'un şiirlerini, Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin talebesi Üftade'nin ve Mahmud-u Hüdayi'nin öğretileri üzerinde gidiyorum. Net ve açık.